Bu belediye ne yapıyor, ne ediyor? Anlamak mümkün değil derken bak kendimi çamura soktum. Abo, arabanın yarısı gitti la.
Just a stranger.
Arkadaşlar kanalıma Oyun Kafası'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle SnowRunner oyununu ilk bakış videosunu çekeceğiz. Umarım beğenirsiniz. Oyunumuz bir yarış oyunu değil, bir simülasyon oyunu. Zorlu arazi koşullarında, zorlu çevresel faktörlerde, çamurlu, buzlu, sıkıntılı yollarda bu yolları aşmamız gerekecek. Oyuna başlarken bir kamyonetle başlıyoruz. Chevrolet kamyoneti. Oyunun başında bize veriliyor. Oyunumuz keşfet ve ilerle mantığında. Şimdi el frenini indir dedi. R1 ile indiriyoruz. PS5 üzerinden oynuyorum oyunu. Şimdi arkadaşlar normalde yol iyi gibi duruyor ama şu yol bile sıkıntılı. Takviyeden bahsediyor orada. Bakın. Her yer çamur. Yani bu şehrin belediye başkanı kimse yatmış. Ne yol yapmış ne bir şey. Yemiş içmiş gezmiş arkadaşlar. Yani şu yola bakar mısın? Bakın arkadaşlar vallahi çamura gömüldüm. Daha oyunun başında çamura gömüldük. Vinç var. Vinci bağladık şu direğe. Kendimi çekiyorum şu an. Kurtardım kendimi. Vinci geri aldım. Oyun 4 kişilik moda kadar oynanabiliyor. 4 kişilik bir arkadaş grubuyla bu oyuna girebilirsiniz. O zaman daha fazla keyifli olacaktır arkadaşlar. Mesela az önce o çamurda saplandım kaldım ya. Diğer arkadaşın gelip seni çekiciyle kendine bağlayıp kendi aracına seni oradan kurtarabiliyor. Kurtarıcı görevi görüyor. Arkadaşlarla daha keyifli olabilir. Grafikleri güzel oyunun. Oyun bayağı sevildi. Bu ikinci oyunu SnowRunner. Bu serinin. Bazen 1 millik, 1 kilometrelik yolda <laughs> 3-4 saatiniz gidiyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani şu an oyunun başı. Bunlar bile bakın aracı zorluyor. Bize oyunun başında kamyonet verdi. Biz daha sonra bu kamyonları bulacağız. Bir yerden bir yere görevler olacak. Yükler taşıyacağız. Ama gerçekten çok zorlu arazi koşullarıyla karşı karşıya kalacağız. Hedefimiz şu gördüğünüz sarı işarete doğru gidiyoruz. İlk hedefimiz o. Kuleye git diyor.
Sol tarafta benzin depom var. 80 litre alabiliyor. Şu an 77 litrem var. Oyunun mekanikleri, kontrollerine gelecek olursak yani bence çok iyi yapmışlar. Şimdi burada yol kapalı. Şu sol taraftan gidebiliriz. Yalnız görüyor musunuz arkadaşlar? Yol çamurlu. Buraya kesin batar benim kamyonet. Zaten küçük. Şimdi hızımı alacağım. Şu nehri geçeceğim. Geçebilirsek hadi. Şu an son gazımı verdim. Kaldık mı yoksa? Hadi koçum. Vallahi kaldık herhalde. Vinç var mı? Lan vinç. Vinci taktım şu ağaca. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şurada sağlam bir ağaç var. Kendimi çekiyorum. Yoksa kaldıydık suda. Geri kurtar. Tamam, devam. Bakın arkadaşlar, şurası benzinlik. Buradan yakıt alabiliyoruz. Zaten 75 litre yakıtım hala hazırda var. Yakıt almayacağım. Ama bu önemli bir nokta. Yani benzinlik her yerde bulamıyorsun. Lan bakın benzin fiyatları kaç liraymış. 34.7. Bizimkiyle hemen hemen aynı herhalde. Burada sıkıntılı. Bakın şurada göl var. Buraya düştük mü bitti arkadaşlar. Geçmiş olsun. Etrafta ağaç da yok. Kendimizi çekemeyiz. Ve kenardan kenardan gitmem lazım. Bak sola doğru veriyorum kendimi. Vermesem aşağı kayacağız. Şu yolda biraz sıkıntılı ama buraya mecbur gireceğiz. Hadi. Hadi Chevrolet. Şuradan yukarı doğru çıkacağız. İlk hedefimiz şu kule. Kuleye çok yakınım şu an. Yok. Buradan çıkamadık. Biraz daha şu yol değil de şu çalılıkları kullanmak istiyorum. Şuraya bir vinç attım. Bakalım bizi çekebilecek mi? Lan ağaç koptu. Şuraya vinç atabiliyor muyuz?
Tamam, bu ağaç sağlam. Bu çeker bizi. Sağlam ağaç önemli arkadaşlar. Bazen bu önümüzdeki ağaçlar da bak bize engel oluyor, ufak ağaçlar. Şuradan şöyle devam etmeye çalışacağım. Bazen ağır yüklü kamyonlar kullandığım zaman bu ağaçlar da yetersiz kalıyor. Çıkamadık buradan. Buraya sıkıştırdık kendimizi. Görüyorsunuz değil mi? Ne yapabiliriz? Ha, şu karşıya, tamam. Karşıdaki ağaç kurtardı bizi. Bak şu önümdeki ağaçlar engel oluyor. Biraz geri alayım arabayı. Bak şurada çok çamurlu. Buraya bak, çok patinaj yaptık, iyice batacak araba. Hadi oğlum kurtar. Şu ağaç bizi biraz çekebilir mi? Evet, bir tık aldı bizi. O ağaç da ufak tefek ama sağlammış. Kaldık burada galiba ya. Ne yapabiliriz? Ya şuna bak, hedefime ne kadar yaklaştım, gidemiyoruz. Hadi oğlum. Hadi Chevrolet. Aha, geçtik. Evet arkadaşlar, ilk görevimizi tamamladık. Kuleye ulaştık. Buradan şu şekilde tekrar devam et diyor. Biraz daha sürüş, oynanış kısmını size göstermek istiyorum arkadaşlar. Gidebildiğimiz yere kadar biraz daha zorlayalım. Bak. Sağ teker iyi battı. Var mı vinç atabileceğimiz bir yer? Üçgen tuşuyla vinç atıyoruz. Bak şu an çektim kendimi. Yok. Sıkıntılı bir arazideyiz şu an.
Biraz yardımını alacağım. O ağaç koptu. Ama biz de kendimizi kurtardık. Tamam. Şuradan yokuş aşağı sallanırız zaten. Şurayı bir atlatak. Ama ya gerçekten yani bu belediye ne yapıyor, ne ediyor anlamak mümkün değil derken bak kendimi çamura soktum. Abo, arabanın yarısı gitti la. Arkadaşlar buradan bizi şu vinç kurtaracak mı bakalım. Allah'tan solumuzda aman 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 aman. Devrilirse bitiyor arkadaşlar. Devrilmemesi lazım. Bir bırakayım vinci. Şimdi çıkabiliyor muyuz? Bir daha vinç atacağım. Arkadaşlar çok dikkatli çekin. Araç devrilirse işimiz bitti. Bir bırakalım. Gene kurtarmıyor. Bir vinç daha atayım. Şu şekilde direksiyonu kırıp çeksek önümüzü kurtarırız. Evet. Şimdi şu şekilde. Vallahi bu bataklıktan iyi çıktık. Vallahi bu bataklıktan gerçekten iyi kurtulduk. Şöyle yavaş yavaş döne döne gideceğim artık. Bazen diyorum ya, yani 1 kilometrelik hatta 100 metrelik mesafede bir saatim 2 saatiniz gidiyor arkadaşlar. Bu yollar daha en basit yollar, onu da söyleyeyim. Ve daha büyük araçlar kullanacaksınız oyunda. Oyunu çok fazla uzun tutmayacağım. İlk bakış videosu sonuçta, ilk değerlendirmesi. Ben çok sevdiğim bir oyun oldu bu. Vakit geçiriyorum, keyifli vakitler geçiriyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Oyun böyleydi. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Herkese iyi günler.